Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Call of Duty World at War'da kırılma noktası bölümündeyiz. Bu bir önceki bölüm Vana Tepesi aldık ya, oranın devamında geçiyor. Okinawa'daki Japon direnişinin son burcunu yıkmak için Shuri Kalesi'ne hücum et. Bu Shuri Kalesi terk edilmiş bir kaleydi. Şimdi Japon birlikler var. Onlarla kapışacağız. Gidelim bir merhaba diyelim bakalım. Okinawa'yı da alalım. İşgal etmiş olacağız böylece. Bakalım ne oluyormuş.
Everything that was asked of us.
Bizden istenen her şeyi biz yaptık. Her gece küçük ve berbat bir siperde yatıp düşman gelip boğazımızı kesmesin diye dua ettik.
Every night we laid ourselves the enemy would slit our Every day was spent crawling
Her gün kurşunlar kafamızın üstünde ıslıklar çalarak geçerken biz toz ve çamur yaşadık.
But this is the last time you're going to have to put our lives on the line.
Ama bu sefer hayatımızı son kez ortaya koyacağız.
This is the enemy's last stand.
Bu düşmanın son direnişi olacak.
When we
Shuri Kalesi'ni aldığımız zaman eve dönme vaktimiz gelmiş olacak. Normalde hepimiz eve döneceğiz. Bu ikinci bölümdü galiba. İkinci bölümdeki kaleyi alır almaz o bir tane adayı aldık ya, Peleliu Adası. O adayı alır almaz bizi eve göndereceklerdi.
Word is, main force pulled back to the North Ridge.
Buraya alınca gideceğiz. Shuri Kalesi'ndeyiz.
But I want everyone ready to fight as soon as that supply drop shows.
Kaçıncı? Birinci birliğiz. İlk gidenleriz. Kırılma noktası. Mayıs yirmi dokuz.
There it is.
Aha.
Move, get to it. Double time.
Abo.
Watch the grass, watch the trees, watch any damn place Tojo could be lurking.
Otlara dikkat edin. Ağaca dikkat edin. Tojo'nun saklanabileceği her yere dikkat edin. Mermim yok. Bizim uçaklar Anadolu bölgenin dışını bombalamış.
They'll be back soon as their refuels and rearm.
Yakında geri dönecekler. Dönecekleri gibi benzin ve cephane.
For now, it's just us.
Şimdi... Şimdilik sadece biz varız.
This is all we got.
Ha.
Share it out.
Aha. Sniper var hocam. Neredeler? Ee, şimdi
Eyes wide.
e, bizimkiler kaleyi değil kalenin dışını bombalamış.
Up there, in the tree.
Cephaneliği falan da buraya şey yaptılar.
Whoa! Cover me! Reload!
Ses var. O ne?
You want more?
Oha. Hocam bir şey geliyor. Oğlum bu ne lan? O ne lan?
Orders! Get to cover!
Havan topu atıyor herifler. Cover almalıyız, korumalıyız.
Get to the bunker!
Abi bu ne bu kadar? Bir dakika o silaha bir bakayım. Heh. Evet, buraya çömeceğiz.
They zeroed our position pretty damn quick.
Mevkimizi ne çabuk belirlediler bunlar. Onlar tünelde saklanmış gözcüler olsa gerek.
We need to take them out.
Evet. İki tane taramamız var.
Clear them out.
Onları halletmeliyiz. Nasıl halledeceğiz? Temiz gel.
Good luck. We'll regroup on the other side.
Diğer tarafta tekrar toplanacağız. Ayda bizi terk etme ettiniz hocam. Hello. Ya da Ohio mu diyorlar lan? O ne oluyor lan? Dur be abicim, bir Japonca öğreniyorduk ya. O yok lan, konnichiwa'ydı ya. Konnichiwa kardeşim. Acele et falan diyor. Aha.
O ne oğlum? Çok bağırıyorsunuz ama ya. Harbi çok bağırıyorsunuz ya. M G var. Gömelim. Tepede bir şey var. M G kapının üstünde. Gördüm de. Hallettim. Adam ne güzel lan, bizi hallet diyor. Biz iki dakikada hallediyoruz. Tam on numara askeriz ya. Yaralandım. Oğlum ağaç ağaçtan falan da şey geliyor ha, adam geliyor. Banzai deyip üstümüze koşuyor çılgınlar ya. Arkamda mı? Ama sevdim yani, hani nasıl olsa öleceğim diyor, yanımda da birini götüreyim de diyor. Lan mermim bitti. Benim de mermim bitti. Yerden silah bul diyor. Adam diyor ki yerden mermim bitti diyor. Komutan şey diyor. Yerden silah bul diyor. Mantıklı. Benim de bitmek üzere. O ne baba ya? Dur bir sıkma, sıkma be. İçeri giriyorum. Orada pencere diyor. Burada bir şey var mı? Tamam, yokmuş. Burada var mı? Yok, temiz. Geliyorlar gene ya. Abi korku filmi gibi biliyor musun? Üstüne koşan bir adam var ve üç dört mermi sıkmadan ölmüyor. Hani gerçeğini düşünemiyorum. Girdim buraya. Vallahi hiç, aha arkamdaymış lan. Bakmadım bak. Neyse ki elimiz hızlı V'ye basabildik. Şimdi şurada bir silah gördüm, onu alacağım. Oy, bu ne? Bak bana böyle şeylerle gel işte ya. Şu koltuğun şeyini takalım. Heh. Artık bölümler falan uzadı ha. Öyle hemen bitmiyor. Havan toplarını halledelim de. Aha, yuvaları bulduk. Her şeyi Miller yapsın ya. Her şeyi Miller yapsın. Aa pardon pardon pardon. Pardon kardeşim pardon. Elim kaydı.
Shells.
O neymiş lan öyle? O neymiş lan? Pardon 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 <laughs> oğlum, o neymiş öyle? O neymiş öyle? Abi böyle mi temizleyeceğiz peki hani cidden?
Push forward. We gotta take out those mortars.
Bir mermi değiştirelim.
Miller, clear them out.
Geliyorum. Hadi bakayım.
I'm on it. Flank around. Grab a mortar shell and throw it.
Ha böyle bir tane basıyoruz, öyle atıyoruz.
One down. Get to the next one.
Tamam, birazcık yanlış attık biraz. Birazcık yanlış attık hocam.
Reloading.
Ama burayı da gösteriyor bak, tam önümü burayı. Oğlum çok iyi lan bu.
Japanese infantry. Payback.
Oğlum çok iyi lan. Pardon pardon yanlış yer, dur. Ha orayı zaten temizlemişiz. Buradan mı hocam?
They're getting close. In the mortar pit. Clear the last one. We got another M G on our left flank.
Aha yok ettim. Evciyi bırak, evi yok ettim lan direkt. Baba. Neresi son yer? Heh, gördüm galiba. Orada değilmiş. Dayıcım halledeceğim bir durum be.
Right on target.
Oy.
They're closing in.
Lan son yer nerede? Aşağıda diyor, nasıl?
Got
Çok yakın attım ya. Oğlum o da ölmesin, vurmasın ya. Gerçi adamlar da haklı, havan topu yani.
Clear the last one. We got another M G on our left flank.
Abicim ne yapıyorsun burada abi?
We need cover now!
Direkt şunu kullanabilsek aslında var ya, on numara olacak da her şey.
It's clear. Move up.
Tamam yürü.
Get over to the east building.
Nerede? Nerede? Dur bir dakika, savunmaya geçmek istiyorum. Ne oluyor baba, ne oluyor? Bir adam için harcamayayım dedim de. Oğlum mükemmel bir şey ya şu. Neredesin lan? Ha, ölmemiş. Bir tane daha havan topu alabilir miyim? Son, tamam son. Ama bak içeri ben attım. Hocam ne oluyor lan? Adamlar üstüme doğru geliyordu, bir tane atayım dedim. <laughs> Neyse intihara sürdü. Ah tamam, şeyden başladık tamam.
Get over to the east building.
Nerede? Tipe bakar mısın ya? Dayı öl ya. Gözünü seveyim. Tamam. Bunlar bir de tek atıyor, onu bir şey yapamıyorum. Haydi aç kapıyı bakayım.
Okay, we're nearly there. Plane should be en route to assist. Good. They can salvage place to take the top.
Aha ne oluyor lan? Ses geldi lan.
Stay alert.
Tırstım.
Flank round both sides.
Ha.
Clear every corner of this courtyard.
Önümüzde düşman varmış.
Split up and hunt them down.
Hocam uçaklar geliyorsa biz niye temizliyoruz? Uçaklar temizleseydi. Bu ne? Bir dakika. Sende özel bir şey var. Şurada bir özel makine var. Göremedim. Burada özel bir şey var.
You lead!
Süper süper süper. Hadi iyileş ha.
Bleed, you bastard! They're closing in!
Juggernaut gibi gideceğim böyle düz.
Maintain covering fire! Reloading!
Bir reload yapıyorum, koru beni, koru beni. Tamam. Dayı.
Incoming grenade!
Abicim niye düşmanın önünde duruyorsun? Ben nereden bileyim senin olduğunu?
Plane should be en route to assist. Good!
Ta nereden başladık bak senin yüzünden ya.
Stay alert! Flank round both sides! Clear every corner of this courtyard. Split up and hunt down!
Ne işin var senin orada ya? Biraz gereksiz sıkmış ola, az bir şey gereksiz sıkmış olabilirim. Üf. Feleğimi şaştı lan. Görev ne buraları?
They're closing in!
Mermi bitiyor. Yardım lazım. Temizledik mi hocam? Bitti. Toplan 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 toplan.
This way.
Aha. Ne oluyor lan? Ha buradan diyor.
Sarge. Shadow.
Sarge gölgeler.
Take aim. Open fire!
Nişan al.
Miller, man that M G!
Ateş açın. Niye lan? Şu M G'yi hallet.
Clear the area!
Oy bu ne? Ha pardon pardon kardeşim. Bak bu güzel işte. Kim var oğlum başka?
Hey! Enemy infantry moving in!
Mermi bitti.
Downstairs, into the tunnels!
Mermi? Silah? Hiçbir şey yok lan. Şuna bak.
Shoot those barrels!
Öyle birden de önüme çıkmazsınız be hocam.
Aha bağırıyor. Biz geldik. Oğlum böyle durumlarda hızlı koşacaksın. Bu ne? Sessiz sessiz. Tamam. Oo burası bir tık kalabalık. Bura bir tık kalabalık. Çık lan. Seni uyar. Bura temiz. Üst kata çıkıyorum. Bekliyorum. Buradan mı hocam? Tamam buradanmış. Şöyle bir smoke atalım.
We got movement!
Hareketlilik var. Ne oluyor? Bu ne lan böyle? Ateş kes diyor. Aha. Aha teslim oluyorlar. Teslim oluyorlar. Lan tuzak tuzak. Tuzak tuzak. Hocam tuzak.
Polonsky, search him.
Kolonski ara onu.
On the ground now! Keep those hands up. Shit! Miller! Take it out!
Ana. Adam öldü la.
Miller! They killed the Sarge!
Çav- çavuş öldü lan. Bomba patladı.
The bastards killed him! You sons of bitches!
Hayda. Öldü lan çavuş.
They're coming straight at us! You what?
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Aga adam öldü. Çavuş gitti. Sis bombasını ben atmadım bu arada, onu söyleyeyim. Normalde atmayı severim de.
You're all going to hell! You hear me? You're going straight to
Bizim adamlar sinirlendi tabii çavuş ölünce. Ya gene mi ya? Gene mi? Yeter. Banzai duymak istemiyorum. Banzai da duymak istemiyorum. Pardon. Bizim adam öldürdü. Aha. Çabuk çabuk çabuk. Ee, hava saldırısı isteyebiliyorduk bu arada. Beni koru, beni koru. kırk beş saniye diyor. Aha geldi. Geldi geldi. Aha geldiler. Ee. Hedef ıskalandı bir altıda.
They're coming right at us!
Nasıl ıskalandı ya? otuz saniye diyor. Çıkamıyorum oradan. Oğlum bizim adamlar ölüyor lan. Biraz dumana boğulalım. Gelişi güzel sıkacağım. Nasıl olsa şey var.
Sol kanat bende. beş saniye. Dayanın. Tamam. Aa oğlum ölme lan Polonski. Polonski ölme. Geldi geldi geldi, uçak geldi, uçak geldi. Hedef ıska... Abicim hedefi nasıl ıskalayabiliyorsun ya? Gene geliyor bunlar. Mermim bitiyor benim. yirmi saniye daha dayanın. beş saniye. Şurayı hallet ya. Artık alalım şu kaleyi. Hadi koçum. Aha geliyor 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 geliyor. Bu sefer kalabalık geliyor. Haydi vuruldu şükür. Oraya isteyeceğiz. iki üç kere daha isteyeceğiz muhtemelen. Aynen. Oğlum Polonski nerede? Sen bana vuramazsın, ben sana vurarım. Hücum mu? Lütfen şuraya çağır. Onaylan diyor, tamam. Doğru yapmışız herhalde. Bomba geldi, bomba. Tamam, hedef vuruldu, güzel. Şimdi bura mı? Ya biz de hücum edelim. O ne? O ne? Dur. Nerede? Hadi oğlum hadi çabuk lan. Doğru mu yaptım bilmiyorum. Çağırdım da.
Vurdular mı? Vurdular burayı da. Güzel. Çok iyisiniz. Şimdi nereden gelecekler? Lanet diyor. Bitti mi? Burayı çevirmişler. De muhtemelen çavuşla ilgili bir şeyler diyordur. Üzüldüm be.
Everything that was asked of us, we've done.
Bizden istenilen her şey tamam.
Every night we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats.
Her gece pislik içindeki bir siperin önünde düşmanlarımızın boğazı kesmesi için dua ediyorum. Her girişteki söyledikleri.
Every day was spent crawling through the mud and the dirt while bullets whistle all around.
Her gün mermiler vızı vızı geçerken biz de kir ve çamur içinde sürüyoruz. Bize mi verecek?
This is the enemy's last stand.
Biz mi çavuş olduk? Bu düşmanın son direnişi.
When we take Shuri Castle, we go home.
Shuri Kalesi'ni aldığımızda eve döneceğiz ve dönemedi adam.
All of us.
Da öldü. Kötü oldu. Abi sıkacaksın ya. Yani esir oluyorsa sıkacaksın. Şimdi Berlin'den devam edeceğiz. Tabi bu diğer bölüm. Ruslar da Berlin'e girdi. Berlin'in kalbine gitti. Artık Berlin'i tamamen alacağız. Sonraki bölümleri kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yaparsanız da çok sevinirim. Sonraki bölüme görüşürüz.